Verdiğimiz derslerin herhangi birine yarı yıl içi değerlendirme sınavı tanımlamak için not işlemleri sayfamıza giriyoruz. Karşımıza gelen ders listesinden tanımlama yapacağımız dersin satırına gelip yarı yıl içi değerlendirme sınavları butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada bizi bir uyarı karşılamakta. Bu uyarının anlamı şu: yarı yıl içi değerlendirme sınavı tanımlaması öğretim görevlisi atama bitiş tarihi ile ders başlama tarihi arasında bu işlemin yapılabileceğini ifade etmekte. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığımızda ders bilgileri görüntülenmekte. Biraz daha kaydırdığımızda ise varsayılan olarak eklenmiş olan ara sınavı görmekteyiz. Yeni bir sınav eklemek için yeni yarı yıl içi değerlendirme ekle butonuna tıklıyoruz. Hemen yeni bir satır aşağı doğru atıldı. Hemen bu sınava vereceğimiz adı giriyoruz. Proje diyelim. Yarı yıl içi değerlendirme notuna etkisini girelim. Yüzde kaçlık? Yüzde otuzluk bir etkisi olsun. Türü de proje olsun. Ve sınavımızı kaydedelim. Gördüğünüz gibi girilen sınavlarının yüzdelerinin toplamının yüzde yüz olması gerektiğine dair bir hata verdi. Hemen bakıyoruz. Şu anda toplamları yüz otuz. O yüzden ara sınavı yüzde yetmişe çekelim ve kaydedelim. Ara sınav başarıyla eklendi. Sınavlar başarıyla eklendi. Şimdi bir de şunu deneyelim. Ara sınavı yüzde kırk yapalım. Bir projemiz olsun ve yeni bir sınav daha ekleyelim. Bu da ödev olsun. Buna da kırk, yetmiş, yüzde otuz verelim. Türü de ödev olsun ve kaydedelim.
Bu sefer de birinci ara sınavın en az yüzde elli olması gerektiğine dair bir hatayla karşılaştık. Bu yüzden sınavlarımızın yüzde oranlarını değiştirmemiz lazım. Hemen birinci ara sınavı tekrar elli yapalım. Ve proje veya ödevlerden birini de yüzde on kadar düşürelim. Kaydımızı yapalım. Sınavlarımız görüldüğü üzere başarıyla eklendi.